Yakın. Yakın AWP. Bir sol bir yakın AWP. Helal. En Heaven'da AWP. Heaven'da. Heaven'da.
Hiç bomba yok ya. Bu Heaven'ı çıkıp o silah al bence. Acele etme.
4 canla ne yapacağım ki?
Abla oradan Heaven'dan düşersin, ben sana söyleyeyim.
Ya yok, düşmem.
Buradan o kutunun üstüne atlayacağım.
O şimdi buradan mı bakıyor bana?
Heaven.
Sağ üst.
Sağ üst.
Anladım da.
Tüneli atlayabilirsin. 20 saniye.
Dışarıda.
Nereden gidiyoruz lan? Şuradan mı?
Sol sol.
Sol sol.
Hı. Duydun.
Duymadım. Nerede?
Dur söyleyeceğim. Hareket etme.
Söyle artık.
Gördün.
Hah, gördün.
<laughs> Gördüm.
Tek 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 tek.
Tek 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 tek.
Hayır
Nice.
Helal be.
hayır, tek tek.
Arkaya.
AWP al abla, AWP al.
Lan son tur değil mi? Aa, unuttum.
Değil dedik ya.